Baki selam eder, öperim ellerinden. Hayır, dua beklerim o tatlı dillerinden. Gönderirken askere sen mutluluğa doydun. Heybeme azık diye vatan sevgisi koydun. Ana, haber vereyim peygamber ocağından. Vatan bağrı sıcakmış ana kucağından. Böyle diyorum diye üzülme sakın. Yurdumu çok severim, bana helal et hakkın. Sarıkamış'ta Mehmet nasıl üşümediyse, vatana feda deyip canı düşünmediyse, Çanakkale'de Hasan kınalı elleriyle o sıcağa kavuştu, elinde gülleriyle. İşte şimdi bayrağı bize teslim ettiler. Gönül rahatlığıyla, sevgiyle gittiler. Onlara açık olan peygamber avuşuna kavuşmak için ölen can değildir boşuna. Hani sen diyordun ya, oğul vatan namustur, ona göz dikene hiç acıma, kan kustur. Vatan kutsaldır oğul, Türkler olmaz vatansız. Vatan, vatan olur mu, ak kefensiz, yatansız. Senin bu sözlerini ettim kulağa küpe. Sevdam şehit olmaktır, sancağı öpe öpe. yüz elli dördüncü Bakara suresinin bu ayeti müjdedir şehidin cümlesine. Onlar ölü değildir, sakın ölü demeyin. Allah için öleni kefenle gömmeyin. Bilin onlar candır, hayattadır, diridir. Fakat siz bilmezsiniz, yeri cennet yeridir. Ben de bu müjde için yanıp tutuştum artık. Beni yakan ateşi sevdama ettim katık. Namus tehlikeye düşerse bir zaman, gönlümdeki aşkla dizime gelir derman. Kınaladığın elim bil ki her an tetikte. Vatan bize emanet, koruruz hep birlikte. Kuşanır pusatımı, yola revan olurum. Göz sakınmam budaktan, ona kurban olurum. Kanla sulanmış topraklar atadan emanettir. Uğruna can vermek bil ki cana minnettir. Vatan namustur deyip nöbet tutacağım. Bir gün visal olacak, kefensiz yatacağım. Ana, hakkını helal et, vedalaşalım. Şehadet nasip olsun, cennette buluşalım.